Merhaba, şimdi size dizel, Thermoking, Carrier, Zanotti ve diğer Mitsubishi olmak üzere bütün cihazlara soğutucu cihazlarını kontrol edebilen Black Box V02 modelini anlatacağım. Ürün üzerinde görüldüğü gibi on-off anahtarı, sabit mod, dizel mod, yani otomatik mod, sabit mod, arıza modu. Üst segmentte sistem üzerinde meydana gelen arızaları kullanıcıya haberdar eden modülümüz var. Yine aşağı tarafta dijital termostatımız mevcut. Yine 380 modda çalıştırma anahtarlarımız mevcut. Aşağıda kaplumbağa dediğimiz kullanıcıların çok yakından bildiği motor hız kontrol anahtarımız mevcut. Yine burada manuel marşa basma anahtarımız mevcut. Herhangi bir sistem üzerinde meydana gelen arızada manuel marşa basma ihtiyacı hissedildiğinde buradan manuel marş basma durumu mevcut. Şimdi sistemin nasıl çalıştığını ben size kısa da anlatmaya çalışacağım. Bu şoför mahallinde kalan black box kutumuz, şoför mahallinde kalan, yani kullanıcıya hitap eden kısmı. Aynı zamanda üst segmentte durması gereken mikroişlemci kontrol ünitemiz var. Burada görmüş olduğunuz gibi 40 pinli bir mikroişlemci entegremiz mevcut. Bunun üzerinde cihazın nasıl çalışması gerektiğinin programını yazarak soketli bir şekilde takıyoruz. Ve cihaz istediğimiz şekilde programlayabiliyoruz bu cihazı. İstediğimiz şekilde programlayabiliyoruz. Aynı zamanda şurada yan tarafta görmüş olduğunuz bir toggle switch mevcut. Bu toggle switch 380 modda çalıştırma durumu söz konusu olduğu zaman herhangi bir faz sıralamasında hata varsa tek bir anahtarın konumunu değiştirerek bu faz sıralamasını doğru yönde değiştirebiliyoruz. 380 fiş üzerinden herhangi bir değişikliğe gerek kalmadan, tehlikeye gerek kalmadan tek bir anahtar yardımıyla fazların durumunu değiştirebiliyoruz. Şimdi cihazın çalışmasını kısaca anlatayım size. Çalıştıralım cihazımızı. Şu anda otomatik modda, yani dizel modda çalışıyor cihazımız. Anahtarımızı bastım. Şimdi sistem üzerinde görüldüğü gibi arıza vermeye başladı. Bakın diyor ki makine arızası ve yağ müşürü, yani eksik yağ müşürünün takılmadığını söylüyor şu anda cihazımız. Ve aynı zamanda kontrol panosuna baktığımız zaman da orada da aynı ikazı görmekteyiz. Şimdi ben buradan sanal olarak cihazın yağ müşürünü takıyorum.
Siz sistem çalışırken yağ müşürünüzü taksanız bile sistem bulunduğu durumu koruyacaktır ve şimdi sistemi tekrar kapatıp açıyorum. Bu durumda sistemi sıfırlamış oldum. Evet, cihaz şimdi dedi ki ben kullanıma hazırım. Aynı zamanda sistemin dizel pompası, kızdırma, bypass, stop ikaz ve marş gibi bütün algoritmayı sırasıyla yerine getirerek, verilen emiri sırasıyla yerine getirerek sistem marşa basmaktadır. Burada marş olarak şuradaki solenoidi, check valve solenoidi kullandı. Bakın konumuna. Şimdi sistem marşa bastı. Aynı zamanda da buradan ben yağ müşürünü manuel olarak yağ basıncı oluşmuş gibi çekiyorum. Şimdi sistem akünün durumunu ölçüyor. Eğer akü, yani şarj dinamosu tarafından akü şarj edilmediyse sistem otomatik olarak sabit mod dediğimiz, yani dizeli hiç kapatmadan soğuk ve sıcak yaparak sistemin çalışmasına olanak sağlıyor. Görüldüğü gibi burada fanlar açılmış durumda. Fan 1, fan 2, 3 tane fan mevcut. Eğer cihazlarda fan elektrikli ise rölesini takarsınız. Elektriksizse rölesini takmazsınız. Evet, fanlar çalışmaktadır. Aynı zamanda fanlar çalışırken speed yazan ışığımız, yani şu kaplumbağa ışığımızın anahtarını kapatıyorum. Bakın buradaki ışığımız söndü. Buradaki ışığımız söndü. Yani sistem şu anda rölantide çalışıyor. Şu sinyali görüyorsunuz. Bu sinyalde diyor ki makine arızası diyor. Yani şu kablomuz, bu kablo akünün D artı ucundan gelen kablodur. Eğer burada herhangi bir şarj dinamosundan enerji üretilmiyorsa sistem otomatik olarak sabit moda geçiyor. Bakın sanki ben şarj ediyormuş gibi bunu veriyorum. Bakın anında sistem durdu. İkaz modunu durdu. Yani sistem normal otomatiğe döndü. Şu anda defroza da geçebiliyor aynı zamanda otomatik olarak.
Cihazımızı tekrar çıkardığım zaman yine sabit moda geri dönecektir. İstenilen set point değerini ayarladığımız zaman, yani -4 dereceye düştüğü zaman cihazımız otomatik olarak kapanacaktır. Evet, cihazımız şu anda otomatik olarak kapandı. Bakın, dizel pompası kapanmış durumda. Dizel pompası kapanmış durumda. Burada da kullanıcıya diyor ki, bakın ledler sırasıyla yanıp sönüyor. Kullanıcıya sistem dereceyi bulduğundan dolayı kapandı ve hazır vaziyette bekliyorum diyor. İkinci komutu bekliyorum diyor. Sistemi şimdi farz edelim, akümüz tamamen devre dışı kaldı. Ve takviye, aküye takviye yapmak zorunda kaldık. Şimdi anahtarımızı sabit mod kısmına alıyorum. Yalnız ilk başta start verildiği zaman bütün sensörlerin takılı olması gerekiyor. Yağ müşürünün, hararet müşürlerinin takılı olması gerekiyor. Şimdi sistemimizi tekrar açıyorum. Buradaki manuel marş basma anahtarını göstereceğim size. Sistem şu anda çalışmaya başladı. Yine mazot pompasını açtı. Kızdırma yapıyor. Şu anda aynı zamanda bypass solenoidini açtı. Sistemi marş konumuna getirmek için gereken hazırlıkları otomatik olarak yapıyor. Bakın kızdırmayı bitirdi. Şu anda sistem şuradaki verdiği sinyal ile, bu görmüş olduğunuz buzzer sinyali ile manuel marş bas diyor. Bakın basıyorum. Bakın solenoid çekti. Şimdi elimi bırakıyorum. Elimi bastığım sürece marş basacaktır. Elimi bıraktığım sürece sistem tekrar eski konumuna dönecektir. Şayet eğer marş basmadı ise sistem bunu, yani motor çalışmadı ise sistem bunu otomatik olarak algılayıp bunu 3 kez size yapması için tek izin veriyor. Yani bunu maksimum 3 kez yapabilirsiniz. 3 kezin sonunda eğer sistemi zorlamaya devam ederseniz sistem kendi kapanıyor. Eğer cihazı tekrar kapatıp açarsanız sıfırlamış oluyor. Evet, şimdi gelelim şuradaki sıfır modumuza. Eğer sistem çalışırken siz mod değiştirirseniz cihaz ilk önceki modunu korumaya alır. Yani olası ki yanlışlıkla cihazın 380, dizel, dizelden sabit gibi geçiş durumlarını cihaz açıkken değiştirmeye kalkarsanız sistem bir önceki durumunu korur.
Bir önceki durumunu korur. Bakın. Bir önceki konumunda çalışmaya devam eder. Sistem son derece profesyonel çalışıyor ve son derece basit ve kullanışlı. Şimdi size arıza modunu anlatayım. Bu sıfır arıza modudur. Cihazın çalışmasını istemediğimiz anlarda devreye girer. Sadece diğer ikazları, yani bakım esnasında bu sıfır modunu alabilirsiniz. Bu durumda cihazın gerekli bakım